Fatih Portakal e, iki gün önce iki gün önce e, Aliyev'le alakalı, Aliyev biliyorsunuz e, yarı başkanlık sistemi var orada ve e,
Fatih'in olmuş yine.
Azerbaycan.
eşini başkan yardımcısı e, atayınca e, o öyle de bir yorum yapınca, alaycı bir yorum yapınca Aliyev'le alakalı Fatih Portakal, Azerbaycan e, direkt olarak hiç tereddütsüz Fox'un Azerbaycan'daki yayınını kesti. Aynen bu şekilde e, Fatih Portakal da Fox da buraya giremez gibi bir e, mesaj.
Orada kal.
Anında yani. Orada kal manşetini atmış e, arkadaşlarımız da. Şimdi Fatih Portakal ne dedi? Ee, Aliyev Erdoğan'ın yerinde olsaydı ne yapardı yani şimdi baktığı zaman e, yani.
Düşün. Değil mi? Bak Aliyev'in hassasiyetine bak, hemen gitti. Sen Cumhurbaşkanı'na sabahtan akşama kadar hakaret ediyorsun.
Aliyev de bak hiç dinlemiyor bak Amerika, Fox, News Corporation, Rupert Murdoch falan dinlemiyor yani anında.
Hepsi. Hepsini. Hepsini karşısına.
Azerbaycan'da hiç hiç vallahi.
Ve düşün.
Eyvallah yok yani.
Ee,
Ya umurunda değil yani, Amerika'nın televizyonuymuş falanmış filanmış.
bak e, Tayyip Erdoğan'ı öp başına koy bak. Öp başına koy. Dünyanın lafını söylüyorsunuz adama, eşine, kızına.
Evet, Fatih Portakal ne demiş bakalım, bir duyalım bakalım Aliyev ve eşiyle alakalı. İşte bu yorumdan sonra Fox T V'nin Azerbaycan'daki yayınları yasaklandı, durduruldu.
Ya bak görüyor musun? İki kelime söylüyorsun hemen seni yasaklıyorlar. Sonra sen burada sabahtan akşama kadar başbakana, başkanlık sistemine, cumhurbaşkanına ağzına geleni söyle, korktuğunu, titrediğini söyle, tehdit altında olduğunu söyle. Kimse senin yayınına dokunmasın ama sen hala kalk otoriter, totaliter, dik, e, işte diktatör bunlardan bahset. Bence ders oldu biliyor musun Portakal'a bu? Portakal dedi ki ha Aliyev de e, bizim e, Sayın e, Tayyip Erdoğan'a benziyordur. E, ben ona da bir güzel söyleyeyim. İşte olmuyor ya. Öp başına koy canım sen bu hükümeti.
Ama şimdi şöyle yorumluyorlar. İşte bakın başkanlık da Türkiye'de e, o şekilde gelirse, tek adam olursa e, burada da e, artık Aliyev'in yaptığı gibi şeyler olacak gibi e, üzerine yorumlar yapılıyor.
Ve o onların e, hayal dünyasının fazla mesai yapmasıyla alakalı bir şey. Fazla çalışan hayal dünyaları. Adamın karısıyla alakalı bir şeyler söylüyor. Ya bu bu habercilik değil ki, bu güzel bir şey değil yani. Herkes biliyor Azerbaycan'da ne olduğunu.
Ya yok mesela o yorumu yapabilir ama Aliyev'in mesela hiç böyle bir şeye tahammülü olmadığını gördük. Anında da yani Amerika falan da tanımadığını gördük.
Olmadığını gördük yani.
Anında da yayını kesti.
Helal olsun.
Bitti.
Yani News Corporation dünya devi bir medya kuruluşu.
Helal olsun.
İyi ya.
Kardeşim bak ya ben söylüyorum bak bunlar bunlar.
Fakat Fox T V'de inanılmaz bir çöküş var biliyorsunuz.
Ömürcüm bunlar gazeteci değil.
Türkiye'de de yani
Ya bunlar gazeteci değil, bu portakal, mortakal bunlar, portakal, ortakal bunlar, bunlar gazeteci değiller bunlar.
Fatih Portakal'ı görün arkadaşlar.
Bu, bu, bu Fatih Portakal bunlar demokrasiden, adaletten, vicdandan, merhametten bahsedecek en son kişidir bunlar. Zurnanın son deliğidir bunlar.
Bunlar demokrasi ne bilir bunlar? Bunlar anca emperyal ağzı ile emperyal politikaların Türkiye'deki propagandisti olurlar, borazanları olurlar. Başka bir şey olmazlar. Bunlar gazeteci falan değil. Bunlar bunların gazetecilikle alakası yok. Madem bu kadar demokrattır Fatih Portakal, İsrail'de ezanlar kesildi. İnanç özgürlüğüne adeta demokrasinin kılıcı gibi zincir vuruldu. İsrail hakkında tek kelime etsene. Halep'te ben burada yayını bıraktım. Artık yayın yapmak böyle...
Ama patronu Yahudi yani nasıl yapsın?
Yayın yapmak. He, ya, yayın yapmak, yayın yapmak içimden gelmedi.
Mikrofonu düzeltir misin bu arada?
Ben Halep'teki kardeşlerim için canlı yayını burayı terk ettim. Artık vicdanım kaldırmadı. Halep'le ilgili tek kelime etti mi? Zalim Esed'in politikalarıyla ilgili tek kelime etti mi?
Diğer Fatih Portakal görüntüsü.
Yunanistan bizim darbeci hainlere sahip çıkıyor, vermiyor. Tek kelime etti mi? Nerede insan hakları? Nerede evrensel hak, hukuk? Nerede devletlerin karşılıklı birbirine terörist iade hakları, yasaları? Tek kelime etti mi? Almanya'nın Almanya devletiyle alakalı tek kelime etti mi? Etmez kardeşim bunlar. Bunların işi gücü Türk. Türklerle başka bir şey yok. Neden? Azerbaycan ayağa kalktı. Neden Aliyev Azerbaycan'a çağ atlattı? Tutuştular. Tutuştular. Ya olabilir. Aliyev de eleştirilebilir. Tayyip Erdoğan da eleştirilebilir. Bunlar, bunlar peygamber falan da değil. Ben hep onu söylüyorum. Gemi kaptanını eleştirmeye herkesin hakkı var. Hepimizin. Hepimizin. Ama gemiyi batırmaya bir gazeteci aydın olmalı. Gazeteci örnek olmalı.
Ama mesela tahammül edemiyorum demişti Erdoğan için.
Sen, ben, ben de bunu...
Ee, demek ki aynı şeyi mesela Aliyev, diyelim ki Azerbaycan'da yayın yapsa, Aliyev için söylese Fatih'i düşünemiyorum o
Ne? Ne?
Ne?
zaman sonunu.
Bak Fatih orada. Bak sen ne diyorsun?
Ya en ufak siz mesela bir şey söyleyeceğim.
Düşünemiyorum.
Sürekli eleştirel bir muhalif bir yayın yapıyor değil mi Fox Haber?
Evet evet evet.
Ee, Fatih Portakal görüntüleri kalsın.
Mördek ağzıyla yapıyor. Mördek ağzıyla.
Ee, Ali.
Onu da...
Fatih Portakal'dan bahsediyoruz.
Patron
O
Mördek ağzı tabii.
ağzı.
kalsın. Tamam.
Tamam.
Şunu söyleyeceğim. Aynı şekilde Azerbaycan'da yayın yapan Azeri bir şey olsaydı, sunucu, anchorman vesaire, ne olurdu?
Yapamazdı.
Şu an peki Erdoğan'dan en ufak bir geri dönüş tepki geldi mi?
Yapamazdı. Yo, gelmedi.
Sadece şunu görüyorum.
Rahat rahat özgür özgür konuşuyor hocasında.
Fox'un Fox'un dizileri vesaireleri her şey göçtü. Fox altıncı kanal durumuna düştü.
Çünkü millet tepki koyuyor Bircan.
Evet.
Milletten bir tepki var.
Koyarlar.
Millet tepki koyuyor. Millet izlemiyor artık.
Muhalif yayın yaptığı için sadece, ki muhalif yayını kim yapsa gidin e, muhalif yayın yap sen diyelim, e, sen de reyting alırsın.
Çok.
Muhalif yayın yapma zaten reyting almaya da öyle ağam şaham bir haber bülteni vesaire yok. İki, iki muhalif söz söylediğin zaman he.
Evet. Ona rağmen altıncı sıraya düştü.
Ama bir dakika, haber çıkmış olabilir ama ağacın içindeki kurt gibi ağacı çürütüyor.
Çürütüyor.
Kanal göçtü.
Evet.
Ne dizileri seyrediliyor ne filmleri seyrediliyor.
Bu, bu Azerbaycan'ın e, Sayın Aliyev'in e, yaptığı bu
Hiçbir şey. Ne programları. Altıncı kanal oldu.
Yasak getirme, yasaklatma ya da kaldırtma ya da kapatma.
Ya yasakları falan burada savunacak halimiz yok ama Türkiye ile kıyasladığın zaman görüyorsun şimdi.
Hayır değil. Ee, Fox için, Türkiye için, Türkiye'ye yara verdi.
Aynı Fatih Portakal
Tabii yara verdi şu an. Fox T V'nin Türk şey Azerbaycan'da yayınlanmaması Türkiye'ye yara verdi şu an.
imaj açısından diyorsun.
İmaj açısından. Yasaklattı. Ve onun sorumlusu Portakal. Ben ondan dolayı onu sorumlu tutuyorum.
Ben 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 ayrıca onunla birlikte bir de Bircan, Portakal'ın mutlak surette Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden de özür dilemesi gerektiğini düşünüyorum. Neden biliyor musun?
Neden?
Bu çünkü e, emperyalistlerin şöyle bir e, son son em,
Mesela Şah'ın filminden şeyi çıkardı, Azerbaycan rahatsız oldu diye
Ya
emperyal çıkar.
sahneleri.
düşün.
Emperyalizmin her zamanki taktiği şudur. Emperyalizm. Bir yere bir e, operasyon götürecekse, tamam mı kardeşim? Sana ölümü gösterir, sıtmaya mahkum eder. Bak, ölümü gösterir, sıtmaya mahkum eder. Tamam mı?
Hı hı.
Siyonizm, Siyonizm sana DAEŞ'i gösterdi. Yani ölüm burada DAEŞ oluyor, ölüm.
Hı.
DAEŞ'i göstermek suretiyle seni, Türkiye'yi ve bölgeyi bir terör devletine mahkum etmek, o da sıtma oluyor, etmek istedi.
Sıtmaya.
Tamam mı?
Hı hı.
Bu politikalar üzerine hemen emperyal borazanı Portakal orada ne dedi? P K K'ya da teşekkür ediyorum. P Y D'ye de teşekkür ediyorum. Neden? Çünkü bunlar demokrasi kahramanları. DAEŞ'le çarpışıyorlar dedi. DAEŞ, aman DAEŞ, DAEŞ, DAEŞ. Şimdi DAEŞ'le kimin çarpıştığı ortada. Elbap demiyoruz, Celabrus demiyoruz, Azez demiyoruz. Vurup vurup geçiyoruz. Emperyalizmi yıkıyoruz, Siyonizmi yıkıyoruz. Fatih Portakal, senin bu devlete bir özür borcun var. Bu şehitlere bir özür borcun var. Sen önce onu dile. Sana ne Azerbaycan'dan? Sana ne Azerbaycan'dan? İsrail'i eleştir, A B D'yi eleştir. Sömürgeci, ırkçı, faşist, emperyal politikalarını eleştir. Batı'yı eleştir. Yunanistan'ı eleştir. Senin ne işin var Azerbaycan'la? Ve bunları yapmadığın zaman da tarafgir bir şekilde gazetecilikten falan hesabı gazetecilikle alakan kalmıyor yani.
Hayır bir de şimdi mi bu geliyor senin aklına? Zaten e, oradaki sistem babasından zaten e, devraldı biliyorsun, dördüncü Cumhurbaşkanı oldu. Sen şimdi aklına geliyorsa dersin ki ha şimdi söylemesinin nedeni bu başkanlık sistemini şimdiden buradan köpürtmek istemesi.
Ya oradan Erdoğan'a yürüyor işte.
Oradan oraya yürüyorsun. O da, o da tutmuyor.
Bak Porta...
Ya, tarihi bilginde mi yok yani? O zaten eskiden beri de Azerbaycan böyle.
Bak Portakal, bak Portakal. Sana ne görüyorsan gör. Bir nasihat ediyorum sana. O bir Kasım sonuçlarını görmüştün, o senle İsmail'in suratını biliyorsun. Bütün kepsi mepsi oldu, dünyaya rezil oldunuz. O kepsi mepsilerle. O, o suratta bir ikisinin bir suratı var
Öyle mi?
Seçim sonuç.
ki seçim sonuçları.
Kasım seçimleri.
Milletim hele şu bir Kasım sonuçlarından sonra bu ikisinin bir suratına bir bakın Portakal'la. Bak Portakal.
Uyuyanları uyandırmaya bir uyanık yeter diyor Malcolm X. Bu milleti, bu ümmeti Erdoğan uyandırmıştır. Ha garip ahmak Nihat Doğan da diyor ki uyuyanları, uyananları artık uyutamazsın. Bak uyananlar artık uyutamazsın. Bu millet uyandı. Sen değil. Bak Portakal sen değil. Senin yedi cihanın gelse, senin yedi ceddin gelse, Amerikan, İngiltere, dünya dahi gelseniz o başkanlık geçecek oğlum. O başkanlık geçecek. Sizin gibi mandacı zihniyeti yıkmak için bu millet gidip on altı Nisan'da evet diyecek. Sizler mandacısınız, mandacı, mankurtsunuz siz. Batı'nın kölesi Batı'dan daha çok batıcı olmuşsun. Aynı bizim o batıcı, Avrupacı gardiyan var diye birkaç tane tweet atmış bana. Avrupa'ya diyor rezil mi olalım diyor. Bu zihniyet manda zihniyetidir bir canım. Bunlar manda basınıdır. O manda basını Cumhuriyet'in kuruluş döneminde manda basını, mandaya Babı Ali diyorlardı o zaman dönemki basına.
Hmm. Babali.
Babı Ali, Babı Ali Atatürk'ü bile hain ilan edecek kadar köle haline gelmişti. Aynı Türk gazeteleri, Babı Ali Türk medyası Atatürk'e hain dedi. Atatürk'e mütareke basını mı diyorlardı onlara? Ne basını diyorlardı?
Şimdi Nihat, peki bir şey diyeceğim.
Aynı zihniyet aynı.
E yine çelişki var o zaman.
Zihniyet aynı.
E, tapındıkları yerdeki sisteme bak.
Bu milletin kutlu yürüyüşünü engelleyemeyecekler.
Bir şey sor.
Bu milletin bağımsızlık yürüyüşünü engelleyemeyecekler.
Şunu soracağım hemen.
Bu devletin özgürlük yürüyüşünü engelleyemeyecekler. Fatih Portakal, bunlar babaları, Murdoch, Rothschild, Rockefeller kim geliyorsa gelsin engelleyemeyecek. O kadar açık ve o kadar net konuşuyorum.
Peki.
Daha ne yapayım abi? Canımız pahasına konuşuyoruz yani.
Peki tamam o zaman
<laughs> Vallahi billahi.
Buradan şimdi
<laughs>
hemen e,
seni
Allah Allah.
tamam.
ışınla alacaklar.
Herkes. Ya.
Hemen.